Şimdi Fenerbahçe için işler kızışmaya başlıyor. Ama şöyle kızışıyor da 9. olmak da okey. 135 puandı zaten bir altı.
Ya ben şimdi
Baksana yani 135 17 puan fark var zaten. Okeyiz gibi.
okey ya. Zaten diğer türlü de 9'a düşecekler. Bu 3. maç mıydı?
Dördüncü maç.
4'e geçtik mi ya?
Hı. Değil mi? Ne çok geçti ya.
Evet. 4'e geçtiysek çok iyi.
Fenerbahçe bu arada
Fenerbahçe en kötü 9'unculuğa düşecek gibi. Hani en kötü ihtimal. Sıkıntı yok. Ya onda da yani Game Lord'un efsane oynaması lazım ya da Alfred'in.
yani işte 1218'in de efsane oynaması lazım ki anca düşsünler.
Evet.
Çok zor yani.
Şimdi Circle'ın tam ortasında World of Wonders'ı görüyorum. Zaten bir tane açıklama gördüm işte World of Wonders'a Erangel'de oynamayı en çok sevdiğiniz üç yer söyleyin diye. Yasnaya, Pol, Yana diye bir açıklama yapmışlar.
<laughs> Ama mainleri ya ezbere biliyorlar artık oraları.
Biliyor musun sen onu?
Yani her evin her katının her yerini ezbere biliyorlar yani.
Tabii. Yani World of Wonders'ın yeri Polyana. Ondan öyle düşün yani.
Aynı şekilde Sanhok'ta da Bootcamp'i öyle ezbere biliyorlar. Fenerbahçe bu arada okey. Güzel yerde. S2G de okey.
Fenerbahçe zaten hep Milite tarafını alıyor. Farm taraflarını alıyor. Yerleri iyi.
Bu arada burada ne oluyor? Kör Cerrah'ın etrafında silahsız arabalar gidiyor. Tron burada cevap vermeye çalışmış.
Ağacın etrafında dönüyor şu an. Tron da arabayla dönüyor.
İnanılmaz ayak o hareketleri bu arada. O arabaya binmesi lazım.
Tron'un arabasına binmeye çalışacak. Bindi.
Bindi tamam uf.
Kaçtı.
Çok iyi var ya çalımlar.
Şimdi onu bloklamaya
Yemin ediyorum Messi'yi
Oha ya, şuna
çalışacaklar.
izledik bu arada.
bak.
Evet, onu
Oo.
Abi.
tabii onu bloklamaya çalışacaklar. Bloklayamadılar. Bloklasalar diğerleri de silah çekip kovalayacaktı SMB'yi.
Helal olsun. Tron nasıl yetişti?
Ve ulan yemin ediyorum aynı olayı yaşadık biz.
Of.
Beni araçla ezmeye çalışıyorlardı.
Harbi mi?
Yemin ediyorum ve turnuvada lan game'de.
<laughs>
Bak yemin ediyorum. Anılarım depreşti lan. Has.
Müzik çok yüksek diyorlar.
Yoktur ama burada hatırlayan var mı onu?
Müzik mi çok yüksek?
Son anda gelip beni kurtarıyorlardı falan.
Ses çok yüksek dediler de.
Yo değil aslında da.
Yo iyi.
Tamam şu an daha iyi oldu.
Ya inanılmaz bu arada.
Kısabilirsiniz ya.
O kadar iyi ayak hareketleri yaptı ki. Küçücük telefonda o kadar hareketli oynamak da helal olsun vallahi.
Harbi hatırlıyor musunuz ya? Gaz gezenlerde evet. Aynı olay oldu şu an kanka. Ben atlıyorum arabayı almaya diye benden önce atlamış adam. Arabayı alıyor.
Oha.
Tam beni ezmeye çalışacak. Benim takım arkadaşım lap diye geliyor beni alıyor. İki araba arasından kurtarıyor falan.
Geldim işte dostum. <laughs>
Yemin ediyorum var ya bak. Efsane olaydı.
SMB burada kayıp vermedi.
Aynısı yaşandı şu an.
İyi bari.
Helal olsun.
Kayıp korkutuyordu.
Satmadılar yani.
Da lootlanmalar da başladı. Hemen sakinleşti oyun.
Of, Level'ın Icebox'ı da kazanmışız. Tabii female olarak.
Oo nice.
Oo güzel. Female de bu arada winleri alıyormuş arkadaşlar. Haberleri geliyor.
Navi Georgopol arka evlerinde rahat loot'a. Burada lootlamak sıkıcı ya. Çok kat ya. Hangi birine çıkacaksın da loot bulacaksın?
Ya bunda aslında zaten olay şu. Hani ya küçük evlerde hemen bir yeri alıyorsun ya da bir tane Toki'ye atlayıp ne çıkarsa.
Evet. İşte o Toki de çok kötü ya.
Vaktin varsa bir Toki daha geziyorsun falan ki Circle yakın diye biliyorum Navi'ye. Yani Navi her zaman şu kafada biraz da. Ben lootumu sağlam yaparım, sonra vura vura girerim. Vurduğum adamdan da gereken loot'u alırım.
Aynen, zaten aim'im iyi diyor. Loot'umu yapayım rahat rahat diyor.
Gene 2-2 mi dalmışlar acaba? Ben onu merak ediyorum. Genel haritayı göremedim. Çünkü Navi'nin öyle şeyleri de var. 2-2 dağılıyorlar böyle birleşme.
Navi'den yine bir yüksek puan görecek miyiz burada? Adamlar baktılar yetişiyorlar. <laughs> Oynadı yine yukarıya çıkarttılar kendilerini.
Hemen bir win aldılar ha. Bir 10-15 kill aldılar. Win aldılar üzerine falan. Çok üst düzey oyuncular ya.
Bugün FUT'tan da beklediğimiz performans göremiyoruz ya. Arada iki takım arasında çok kalıyorlar.
Evet. FUT'tan aynı S2G'den ben yani harbiden iyi performans bekliyorum.
Evet. S2G birinciliğe diyorduk bugün ama
Evet. Yani Navi işte o farkı biraz açtı.
Navi hiç izin vermiyor ya. Orada SMB de buraya Shelter'a kadar geldiler oradan var ya. Çünkü bütün loot spotları alındı.
Yani SMB
Mecburen koştu geldi buraya kadar.
evet, Shelter lootluyorlar şu an. SMB aslında yani Erangel'de bayağı iyiler de. Tabi bakalım. Dağın altında galiba S2G. Aynen dağ tarafındalar.
Evet.
Belki Ruins'e doğru inerler. Hemen alt taraflar Ruins. Tabii bizimkiler sesler fena.
Aynı anda içtik abi.
Başka var mı lan ondan?
8.2 kilo ortalaması.
Canım çekti şu an. Ama şekerlidir o ya.
Varsa Kerem verir ya.
Kerem'dedir ya.
Ya iste ya isteme o zaman.
Oo, Lats bir denedi. Aa, Lats'ın üstüne gel Timber'ı. Lats yoklamadı. Bu erken fight da çok riskli ya. Korktuk.
Ya bizimkiler çok yakın rotate attıkları için. Ki gene bak S2G ve Futbolist gene yan yana çünkü.
Ya ben burada korktum yani.
Fark ettiysen. Başka oyuncu yok etrafta.
Lats böyle info almaya gidiyor değil mi genelde Burak?
Tabi.
Lats bir geziyor ya.
Ki hatta Rip 7 şu an birkaç damage yedi.
Hayır, Lats'tan yemedi ama kimden yedi onu?
Şeyden yedi. Lats'ın hemen arka tarafına gene futbolist oyuncular var bak.
<laughs>
Biliyorlar onun o komut olduğunu. S2G de oraya doğru koşlanacak.
Ya işte gerek yok. S2G burada Lats fight.
Oo, headshot yedi.
Oo, orada
Arabası döndü ve naklandı.
Oy.
Lats yani tekere sıktı bir mermi.
Kalse. Alırlar kill'i.
Ve o aradan
Şimdi arabanın arkasına kaçtı.
Silas'a da döndü burada ama Silas da cevap verdi. Timber Raum'u naklamayı başardı.
Eyvallah kral.
Bu arada önce gidip tekeri patlatıp sonra da temiz bir sprey.
İkisi de naklanmış bu arada, kurtaracağım diye.
Aa, S2G için kötü bir senaryo.
Baya kötü ya. Ulan tam da S2G win alır falan kafasındaydım ben. Lois'in orada kill'leri çıkartır ya.
Royce'in killleri çekecek ya. Ama Timber'ı da yokluyor.
Sollu çıkamıyor çünkü soldan da cross atan var.
Sol kayda Silas'ı baydı ve Kaiseki'ye de dönüştü.
Eyvah eyvah.
Timber tek kaldı.
S2G ilk oyuncusunu kaybetti şu an.
Timber. Aa, Timber tek almamış.
Lux'a first kill yazdı.
Pardon.
Kaos düştü burada.
Rip 7 da var. Ama Solkay Timber'ın ayak ucundan topuklarına sıka sıka yok.
Şimdi vuramaz herhalde artık.
Cover'a geçirdi. Timber info almak için kalktı ama Timber'ın arkasından bir araba geliyor. Kim o?
O kim harbiden?
Solkay mı geliyor oradan?
Yok.
Solkay araçta gözüküyor ama.
Mantardaki oyuncuyu aldılar.
Silas'ın kurtuluşu yok. Rip 7'a Solkay'dan. Bu arada yeni gelen desen de çok güzel ya.
Salacaklar gibi duruyor.
Çok ay.
Bayağı iyi bir desen bu arada.
Sen benim şoförlüğümü biliyorsun değil mi? Oyun içi araba kullanımı konusunda.
First person mı kullanmak daha güzel sence?
Değiller, first person kullanır. Ben TPS kullanıyorum. Öyle söyleyeyim sana.
<laughs> Rip 7 bu arada çok denedi.
Vurur onu
Ama
Lois'in onu alacak gibi.
Vazinya herhalde.
Lozen'in görüyor mu acaba orayı? Mini'ye döndü.
Ha.
8x ile ama işte
Oy.
Kill'i çekmesi biraz sıkıntı. Diğer yamaca inmesi lazım.
görüyor. Hala görüyor. Rip 7 tam olarak o açıyı kapatamadı.
Anlayamadı ya.
O açıyı kapayamadı.
Şimdi kapattı ama takım arkadaşı onu zor alır ya.
Yetişemezler ya.
Çok hit yedi.
Timber ne yapacak acaba?
Timber tek kaldı.
Saklanıp sıralamaya falan oynayacak değil mi?
Ama işte artık Foot'ta biliyorsun orada olduğunu. Az önce fightladılar.
Foot onu pek salmaz ya.
Bu kill'i ister.
Zannetmiyorum.
Ha, evet artık su için nade'ler başladı.
Oo.
Sıfır info'yla kötü bomba Solkay'ın.
Bilmiyorlar ama sollu gittiğini şu an. Şu wall'un arkasında olarak düşünüyorlar da bota geçiyor.
Binerse bota vururlar ya.
Ah yakalandı.
Bu arada hayır hayır hayır.
Bir hit. Yo, boğuluyor boğuluyor.
Boğuluyor boğuluyor şu anda boğuluyor.
Botun arkasında bir nefes alacak.
Bot arkası nefes.
Orada küçük bir alanda.
Bilmiyorlar şu an.
Hiçbir fikirleri yok bu.
Ya şeyde düşünüyorlar direkt. Köprünün arkasında rahat rahat yatarsın ya.
Ben de orada düşünürdüm bu arada. Ama o tekne işte çok...
Ben iki sağa iki sola baktırırım.
Tekne işte. Bu yüzden ben YouTuber'ım, sen e-spor. Timber'ı bak. <laughs> Timber'ı bu arada bulamadılar hala. Timber da boğulmaktan korkuyor.
Bence tahmin edecekler ya.
Diğer angle'dan bakmaya gittiler bence.
Hatta Lewis'in yakalama ihtimali çok yüksek.
Konuşmuş olabilirler kendi aralarında o senaryoyu.
Aa, burada binaya kafa gelmiş.
Aa, burada da bir kafa. XQ site gene
Ay.
Oo, çok iyi bomba.
gene ve gene.
Çok iyi bomba. Nakı da çekti 1 ve 3'te.
Aa, Arcade'in bu arada naklanması ve eğlenmesi bizim işimize geliyor. XQ site zaten sonuncuydu.
Evet evet, devam.
Hiç sıkıntı yok. Yok edin. Tam diyorum avaraj takımı bedavadan puan verecekler Arcade'e.
Aa, orada Sevian SMB Fener fight oldu.
Oğlum neler oluyor?
SMB orada.
Oo, bir kişi daha naklandı. Şimdi onun da killini çekecek. Yakalanacak.
Oo, çok iyi drop
Ay.
Yakalandı ve hemen trade geliyor.
shot. Aa, kili çekemedi, kili çekemedi.
Helal. Güzel oynadı.
Bu arada SMB bir kayıp verdi Fenerbahçe'ye.
Güzel oldu Arcade.
Güzel, Akre'nin gitmesi tam istediğimiz senaryo.
Elenen ilk takım oldu ve bizim çok işimize yarıyor bu. Şimdi sıradaki 1218.
1218. Hadi 1218 yoluna sen de.
Aynen öyle.
Sandviçimin yarısını yemedim. 1218 ölünce yiyeceğim onu yine. Yine ben öyle bir totem yaptım kendime.
Güzel. Güzel.
Navi gidiyor arabalara cırcır.
Navi dediğin gibi bak full loot yapmış. Kask gücü falan var. 3 kiti var. 5 bandaj. 4 tane boost'u var. Bir kaskı bir kalmış.
O çok can sıkıcı.
Şeyin. Kimin o? Tix'inin.
Niye böyle bir iki bandaj atıp öyle gitmemişler Burak? Şu an tarasalar yarım canlar.
Alan dışından yiyorlar hasarı zaten. Şimdi daha taze yediler.
En geç rotate attıkları için yakın yerde bir...
İhtimal ama her zaman ya senden
Tabii
Ya tabii
önce.
tabii.
ihtimal de. Şimdi zaten bak bir kişi her zaman canını fullüyordur. O önden çekleye çekleye gelin diyordur. O yüzden hızlı rotate atıyorlardır.
Full canlar her zaman öne geçiyor zaten rotasyonda.
En iyi araç hangisi Burak PUBG'de?
Abi pozisyonuna göre ya. Mesela hızlı rushlayıp ya da işte ezip kill alacaksan buggy çok önemli. Ama evet, ağır cover için ama kullanması da çok zor buggy'yi.
Kıvrak diye değil mi şöyle?
Aa, buggy şeyde de güzel. Aa, drive-by dediğimiz olay var ya.
Tabii. Ama onda da çok itiyorsun. Çok açıksın ya. Hiç cover yok.
Ya şöyle düşün, son işte örnek veriyorum 7-8 kişi kaldı. Samanlıktasın, fight atacaksın. Smoke içi arabayla adamları ezmen gerekiyor.
Tabii. Onda çok iyi.
Arabayı salıp drive-by'a arka koltuğa geçip lap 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 herkesi görüp yukarıdan sıkabiliyorsun.
Mesela burada şey çok iyi kullanılıyor.
Mantıklı oluyor.
Oyuncular çok iyi yapıyor. Mesela son alan smoke'lar var her yerde. Arabaya binip yukarıdan görüyorsun ya herkesi. Yukarıdan bakma taktiği çok iyi.
Tabii TPS görüntüsü şey yapıyor.
Çok değerli bir hareket bence ya. Çok hoşuma gidiyor. Aa, Foot bir dağınık. 1218'i şurada Foot bir alsa tüm Türk takım temsilciler için.
Yani çekliyorlar zaten şu an ama 1218 de biliyor futbolisti. Çünkü arabayla girdiler.
Bana Timber alandan hasar yemeye başlamış. Foot'un saldığını bilmiyor.
S2G'nin ikinci olma şansı bile vardı ya turnuva bittiğinde.
Birinciliğe bile oynardı da bugün gününde değil S2G gibi.
Yani
1218 şurada elense nasıl rahatlayacağız ya.
ne?
Vallahi böyle keyifle izleyeceğim.
Klein kimi bekliyor orada? Bizimkileri bekliyor değil mi?
Tabii infoları var.
Timber güzel çıkmış bu arada.
Şimdi şöyle baktığımızda World of Wonders'ın yeri çok güzel. Zaten Polyon'a atlamışlardı. Drop'u görmüşler. Drop'a doğru gidiyorlar. 1218 o tarafta. Bir yandan üstteki futbolist mi onlar?
Nerede ki? Aha, foot foot. 1218 üstte.
Futbolist oraya oynuyor. Navi'de World of Wonders'ın arkasında gene ne var?
En uzak mesafe killer 300 metre civarı. 330.
Evet.
Root almış. Sonra Fenerbahçe'den Nax var.
Timber aracını aldı gidiyor artık. O da alana giriyor. O Timber bu arada güzel yerden alana girecek yukarıdan.
Ama Fenerbahçe'de yukarı girecek şimdi. Hatta Game Lord'la sanırım.
Fenerbahçe mi? Değil ya. Timber Timber. En yukarı sola bak. Rozon oradan yukarıdan Navi'ye doğru.
Ha S2G'den şey diyorsun, okey.
S2G rahat girecek oraya.
Ya büyük ihtimal yatacak zaten ya. Yılana yani başka şansı yok şu an.
Timber için Word alan ya bu arada. Ya, güzel.
Mad Bulls bayağı puan farkı. Ben bu kadar beklemiyordum Mad Bulls'u.
Evet.
En son çünkü şeydi ilk 7'de zor giriyordu.
Evet.
Oo.
O Fenerbahçe SMB'ye karşı gidiyor. SMB bir kişi eksik.
Bence dışarıdan rotate atacaklar sık. Yani çekleyip.
Ay.
Tron kötü yakalanmış.
Ay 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 ay.
Hatta Tron'u orada yakalayabilirler.
Mevzulara bak mevzulara. Fenerbahçe'yle SMB'nin.
Evet, Tron bir yerden demek yedi. Game Lord'dan mı yedi?
Birbirimizi boş verelim oldu herhalde değil mi Burak orada biraz daha?
Tamam, burada Circle oynayalım kafasına geldiler.
Tekrardan Yasna'ya döndü bu arada.
Bu arada alanın üst tarafını istiyor Fenerbahçe.
Altta Game Lord var çünkü.
Ya uçağın da geçmedi rota, orada boştur dedi ama Navi o bölgede hala. Timur hala alana girememiş. Oo, İpnozav.
Güzel.
Tepeden iki takım tepeden kapışabilir.
Konya Power'dan bir kişi zıvaplandı.
Bizim için güzel.
Mad Bulls mu Konya Power mı? Hangi takım o?
Met.
Hangisi? Met.
Düşen Met.
Evet, okey.
Ezecek herhalde.
Ve ezerek free kill. Taş atmadı, kolu yorulmadı. Kaç Türk takım var? 5 Türk takım var. 5 de şu anda hepsi sıralamada da ilk 9'da.
Yaşıyor.
İlk 9, ilk 8'de hatta.
Evet ama da önemli olan ilk 9. Oo, bu arada dokunma
Yapma be.
bu kötü. Dokunma erken. Dokunma da Fenerbahçe için de çok değerli bir oyuncu.
Onun Caps Lock'un 2 güzeldi be abi.
<laughs>
Kudur var mesela, o da akılda kalıcı böyle.
Kuduru iyi ya, evet.
Bizim çocukların nickleri Caps Lock'ta yazdırıyorum o zaman.
Bak böyle maçı anlatırken biz kocaman gözüküyor. Benim hoşuma gidiyor yani.
Oo, güzel sprey.
Tamam. Bu brief'i aldım hocam.
Kapağı da.
Oyuncularla görüşüyorum. Bütün oyuncuların nickleri artık büyük harfle.
Güzel olur bence Burak'cığım yani.
Aa, Konya Power elendi.
Konya Power elendi.
Yukarıdan piklemek de ne zevkli oluyordu be.
Eastern Stars 4 kill'i var. XQ Site'ın 3 kill'i var. Onun pek bir anlamı yok bizim için.
Abi aslında ya bu arada 5 takım 6 takım bura çok büyük.
Ki World of Wonders'ın ilk atladığı yerde orası. Orayı saldı.
Evet. Donur saldı. Herkes buraya geldi. 6 takım. Aa, Timber gitti. S2G elendi.
Kim yakaladı, Navi mi?
Görmedim ama S2G'yi çok erken kaybetti. S2G kill puan, yani hiç 0 puan çekti buradan.
Evet. Sıralama puanı da alamadılar.
Çok kötü oldu. Navi'ye mi yakalandı? Futa mı yakalandı acaba? Orayı da görmedim. Chat siz gördüyseniz yazsanıza bir.
Ben Navi'ye yakalandığını düşünüyorum.
Çok şanslı be abi be.
Navi'ye alana bakar mısın ya? Abi şu aşağıya verse Navi'nin bittiği ihtimal
Şurada kıyamet
Ki World of Wonders
yok yani.
kopacak şimdi.
bak o kadar circle'ı ortalamıştı ki Yasna'ya atlamışlardı.
Evet.
Şimdi tekrar yukarı çıkacaklar.
O kadar uğraştı. Yastığa da kalsa yukarı çıkacaktı ne güzel.
Futbolist şimdi minik adayı aldı. Köprüden yani ya soldan ya sağdan gidecekler.
Navi yakalanmış bu arada. Navi o kadar, o evlerde o kadar güzel ki. Baksana. Circle'ın %25'i dolu sadece.
Adamlar her oyunda böyle ya. Her oyunda böyle bir şekilde en iyi yerde en iyi pozisyonu alıyorlar.
Şimdi Fenerbahçe, Wonders, SMB. Of bura kötü.
Otomatik ilk 3'e falan.
World of Wonders'ta Fenerbahçe mi fightlıyor?
Oo.
Evet maalesef.
SMB Navi de oraya girdi.
SMB'de Fenerbahçe'den Night Machine düşürmüş.
Şimdi Yasnaya aman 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 aman. Solkay da vuruluyor Resul.
Eyvah eyvah.
Ne sprey attı oraya da be.
Recent.
Of, Enjoy'un kill'i de
Fena oynuyor.
Son HP vurdu.
Navi çekti.
Solkay o nasıl drop shot? Bir canıyla çok iyi drop shot attı.
Kiti yok bu arada.
Aldı aldı gitti de çok temiz drop shot attı. Ben öldü demiştim oraya.
Ya son HP'de Solkay'da top 10 oyunculardan bence ülkedeki ve çok ciddi bir kapışma gördük az
Evet.
Şimdi takım arkadaşına kaldırıyor Solkay.
önce.
Son anda futbolist tekrar 4 kişi hayatta. Tam futbolistin wipe'landığını görecektik ki evet.
Evet, nasıl oldu? Wipe'landı diyorduk.
Her yerden mermi yiyordu futbolist. Kurtardılar. Ve 4'ü de yaşıyor. Kimseyi kaybetmediler ya. Üzerlerinde 4 kili var futbolist. Çok iyi yani. Çok avantaj. Büyük avantaj. MRT'yi görüyoruz. XQ site'la.
Bu kuş gözüküyor mu Burak? Arabadayken falan.
Gözükmüyor. Ya bize mi? Oyuncular mı? Kendi oyuncular.
Ha, oyunculara.
Oyuncular görüyor. Oyuncular alıyor zaten, onu ekliyor.
Hayır hayır, karşı tarafa.
Ha yok, gözükmüyor.
Tamam.
Kayın arkasına pusuna kuşlarını gösterdi.
<laughs> Kuş uçuyor, geziyor değil mi orada? Oldu.
Aklıma oturmuyordu zaten de. Of.
Yapıştır.
Orada onu istiyor ama onun da canı çok az ya.
Aldı bu arada Naka.
O araba patlak mı?
Bilmiyorum.
Değil galiba Burak.
Bu arkadaşı iki tane nak var bu arada Demarte'den.
Bu arada Fenerbahçe Zesikir'ini de çekti. Wonders tek kişi kaldı. Orada ne oluyor acaba? Orayı da görelim.
Distinguish neyle nasıl vurdu oradan Nate'le ya?
O Resin tek kaldı. O da alanın içerisinde bir binada oturacak abi. Bekleyecek. Yani Türk temsilcilerden 4 takım aynı yerde şu an.
Oy, bir headshot geldi. Villa ama son anda Z'ye bastı.
Oy.
Şimdi ona doğru koşan düşün. Belki kit bası. Yok, kalkıp vuracak.
Kalkacak vuracak. O kili çekmek istedi en azından.
Ama
Kill puanı alayım dedi.
Kili çekti ve hala hayatta Unicorn. Artık çok şanssız Unicorn orada ya. Yapacağı pek bir şey yok. Ki naklanmış Unicorn.
Bu arada buraya bak kim geliyor. Buraya bak kim geliyor. Map'e bak.
Game Lord'u gördüm ben.
Game Lord geldi. Bir ekstra burada dedi olay var dedi. Map'in de en kritik yeri dedi Game Lord.
oy.
1218 de geldi.
Oo, cevap geldi ama Game Lord'a.
Çok büyük fight var.
Oo,
Ay.
Oy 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 işte UMP abi, UMP ya.
1218 çok fena kafa attı.
Yakında affetmez ya.
Hiç affetmiyor ya.
Burayı da vuracaklar şimdi.
Abi 1218'i burada yok etmeleri lazım.
Monkey'nin durumu çok sıkıntı. Tulika Monkey'i tutması lazım yoksa çıkar yukarı.
Türkler için.
Biz neden buraya kafa atmıyoruz ya? Biz neden burada değiliz? MRT tekrardan elenmiş oldu.
1218'i
Bayağı agresif oynamaya başladı 1218.
elemeleri lazım. Çok zorundalar çünkü. Ekstra kill'e ihtiyaçları var. Yoksa WoW'u Fener'e geçemeyecek.
Evet, ses duydukları her yere araba sürüyorlar şu an. Hadi aga vururuz ya deyip o kafadalar ve özgüveni aldılar.
İyi bir bomba geldi galiba smoke içine.
Efekte doğru bence. Evet.
Oo, güzel geldi.
Klein'ın ağzına soktu.
1218 cezayı Met cezayı kesiyor gibi geldi buraya.
Şimdi de efekte bir tane nade geliyor. Aa! Erken patladı.
1218 tek şansı vardı burada, çok kill'le win almaktı.
Ve şu an
O da yalan gibi gözüküyor.
Evet, Klein Baba yerde.
Klein de geldi.
Hala belli olmaz ya.
Tek oyuncular hayatta.
Evo Station.
O da abi ben onlardan değilim abi dedi.
Hala belli olmaz.
Falki Raum'u baydı.
Futbolistten biri wipe.
Raum bayıldı. Raum'u da Falki baydı gibi çekti.
Belki çekti kili. Fenerbahçe kaç yaşıyor? Şöyle bir bakalım ya. Vodafone Giants yukarı doğru çıkacak. SMB çıkıyor. Arkalarında Wall var. World of Wonders'tan bir oyuncu var.
Resin.
Fenerbahçe onlara izin vermeyecek çıkmasına büyük ihtimal. S sağ tarafta.
Unicorns Unicorns mı bu arada Resin?
Eğer Fenerbahçe burayı tutmaya çalışırsa S sağdan bunları
Kill çekti oradan.
Ay.
Fenerbahçe'ye arkalar. Third party olur yani.
O da düştü.
Sıkıntı.
Resin neler yaptı ya? Recent ya. Unicorns bir kill çekti, bir baygın verdi ama işte 4v1'den ne kadar yetişecek ya.
Tabii canım.
Yetişmez abi. Yapacak bir şey yok.
Abi Foot FB kaldı, SMB kaldı şu anda. 5 takımdan 3'ü. Hayatta
Orada benim gördüğüm Fenerbahçe'nin durumu çok sıkıntı.
4. maçımız bu.
Alttan gelen oyuncuları tutmaya çalışacak.
Evet, bugün dördüncü maç.
Lats şimdi Game Lord'a doğru oynuyorlar. Çok da mantıklı hareket aslında.
Aman arkadan Latsa mermiler geldi.
İşte Navi sıkıyor olması.
İşte buralarda third partiler işi bitiriyor.
Evet, Navi sıkıyor. Navi sıkıyor. Navi her zaman böyle ya. Ses duyduğu her yere sıkıyor. Hatta Game Lord'dan
Navi bir ölsün diyor. Bunu almış Arda da ya.
biri naklandı.
Navi'nin tarzı çok değişikmiş arkadaşlar ya.
Şimdi şöyle ufaktan göstereyim ben. Fenerbahçe tam burada. Solunda bir takım var.
SMB de hemen var.
Sağında bir takım var. Fenerbahçe şu an ortalanmak için
Arkasında da SMB var.
çok sıkıntı durumdalar. Fenerbahçe bayağı sıkıntı durumda şu an. İşte SMB'yi salmamaya çalışacak Fenerbahçe. Öyle düşünüyorum. En yakın onlar çünkü. Ama ortalanacaklar.
Of, nereye yatmış bizim dayı ya.
Çok iyi yerde duruyor bu arada ama infoları var. Ayak sesini duydu. Kötü bomba.
Çok güzel nade attı.
Güzel nade
Kötü.
Half HP.
attı ya.
Kendinden de verdi.
Verdi ama ona da zarar verdi. Üzerine rushlayacak diye bekletiyordu ya.
Arkadan gelirse.
Bu arada Fenerbahçe SMB fight'ı başladı. Bu arada
Başladı mı? Dediğim oluyor işte. Fenerbahçe orada ortada kalmaması lazım fakat
Fenerbahçe bir yerle savaşırken başka yerden de bu arada kill alıyor.
abi çok ortadalar. Yapacak bir şey yok. Baksana arkalanmışlar şu an. Dediğim gibi.
Evet.
Evet.
Estor'dan gelmiş. Soldan zaten gol geliyor. SMB Fenerbahçe'nin üzerine koşuyor. Fenerbahçe çok kötü durumda diyebiliriz.
Olaya bak. İki takım var yabancı geçemediler.
Ve Fenerbahçe wipe'landı.
İki Türk takımı savaştı burada.
Ve Fenerbahçe wipe'landı.
Bir Türk takımını kaybettik.
Ya dediğim gibi orayı salıp keşke safe'te bekleselerdi ya. Çünkü baksana bak. UL hiç oralı olmadı.
Bu arada Supermassive de elendi.
Soldan.
Yapma be.
Yani iki Türk takımı oradan
Oo.
Ya
olaysız çıksın dedik.
Unicorn of Love ne yaptı biliyor musun?
maçlar o kadar farklı ki.
Bizim umurumuzda değil abi dedi. Soldan deniz kenarı drop'a kadar gittiler.
Lovazin harcayacak ya. Harcadı.
Oy oy oy, üstlerine üstlerine vura vura.
Solkay. Solkay ve Lats. Game Lord'u wipe'ladı. Şimdi de futbolist bunları safe'e sokmayacak.
3 kişi. Of Solkay neler yapıyorsun Solkay, neler vurdu oradan.
Siz misiniz Fenerbahçe SMB'yi vuran?
Of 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 of.
Oğlum nasıl sinirli. Şuna bak.
Unicorns of Love. Navi tarafından wipe'landı.
Elendi.
Bir şey diyeceğim. Biz de bunları wipe'larsak futbolistini yazabiliriz şu an ha. Haberiniz olsun.
Navi çok kritik burada.
Hadi inşallah Alp ya.
Futbolistini yazabiliriz bir tane.
1218 ne puan topladı be abi. Yaşıyor hala.
Evet abi çok önemli ya orada.
Yo, yanlarında o da yılan yapıyor şu an.
Bir Türk kaybederse bu maç
Yakalanır.
Evet.
yüzünden. Onlar böyle kaldığı için son 5'e.
Abi çok beklediler. Çok beklediler. Sıkıntı oldu ya.
Şu an World of Wonders çıldırıyordur. Yasnaya atladılar ya, ulan neden saldık burayı falan diye.
Evet otur değil mi diyorlar orada ya. Gitme diyorlar.
Ama işte safe'i ortalamak.
Abi ses vermeye hiç korkmuyor bir de ya.
Nereden nereyi kesiyor ya?
Yok ki Kitsun zaten öyle ya.
Abi de telefonda şurası şu kadar gözüküyor ya.
Çok agresif oyuncular.
Ben monitörde göremiyorum ya onu.
<laughs>
27 inç monitör kanka.
Doğru diyor. Telefonun ekranı ne kadar olabilir ki?
Ne göz var. Harbi bir pikseli görüyorlar demek ya.
Uf of of.
Baba bildirim gelmedi yazmış.
Monkey onu yakalarsa işimize gelir. Lovazen! Aldın akını. Helal oğlum sana. Çok güzel nakladı.
Yunus kanalın 3/4'üne falan bildirim gitmiyor zaten kardeşim ya.
Çok geliyor ya yoruma.
Onunla da cevap bekliyoruz. Melih'e de cevap bekliyoruz Twitch'ten. Başka mailler de attık.
Efekt arabayla aşağı doğru indi.
Onlara da cevap bekliyoruz.
Fakat
Abi ses çıkarmama korkusu yok benim. Biz buradayız abi diye bangır bangır.
evet, şöyle circle'a bir bakalım. Futbolista ne oldu abi?
Hala iyi, hala iyi. Medle oynuyor hala
Sağlarında Med var.
Yedek kill aldı Evo
onlar da.
1218 Evo Station var
1218.
Şunu al.
tek başına. Evo
Oh tamam
Helal.
Station yakalandı.
abi, aman yeter abi.
Şimdi Efekt tek başına.
Allah.
Bizim de o infomuz var. Futbolist Efekt'i yakalarsa 2v2 en azından izleriz diye düşünüyorum. Ki futbolist birine yakalandı.
Eyvah, Solkay bayağı hasar yedi.
Kimden yakalandı o ya? Navi'den biri mi onu? Evet, Navi sıkıyor. Stars. 8 killleri var toplamda, 4 kişi yaşıyorlar. Bize sıkıntı çıkartabilir.
Of of of.
Red Bull elendi. Kitsun tarafından. Şimdi smoke içinde Solkay indi.
Solkay'ı gördü.
Tahmini olma sıkışlar var. Kapağın yeri problem. Solkay onu çıkartmadı.
Solkay.
Yatlandı bir yerine.
Aman Solkay'a.
Ama işte Kitsun da orayı çok deniyor ya. Solkay'ın durum sıkıntı. Arabayı patlatacak çünkü Kitsun. Oradan çıkmasını istemiyor Solkay'ın. Yukarıda bir tane oyuncu bırakmışız dışarıdan bizi korusun diye. Fakat Navi bunun bilincinde. Her yeri çekliyorlar.
Anam drop geldi de.
Safe'e nasıl gireceğiz? Bu biraz sıkıntı artık. Birazdan arabayı patlatacaklar ve araba patladı.
Solkay'a çok kötü bomba.
Alabilecek mi ya?
Sıkıntı. Navi'ye kapatmamız gerekebilir.
Oo, Lozin, Lozin.
Tamam, güzel güzel güzel.
Hata ya.
Dağdan en azından bizimkini korudular.
Lats'ı da görecekler şimdi.
Lats'ı da görüyorlar.
Dağda kim var ya? Onun biraz koruması lazım. Biraz daha agresif oynaması lazım. Ya da aşağı mı indi arabayla o? Lats'ı
Lats'ı da düşürdüler abi.
Lats gitti.
alamayacağız gibi geliyor bana.
Solkay tek kaldı. Yani başka oyuncular da var. Gidin oraya da sıkın az ya.
Evet ya.
Abi biz ortadayız. Yerlerinde taşlar kaya var.
Ne bileyim oğlum, şimdi sıkacaklar olmaz.
Safe'de kimse yok. Şimdi dışarıdan girecek herkes.
Futbolistten iki oyuncu var şu an yaşayan. Lats'ı kaybettik.
Solkay'ın da yeri biliniyor.
Solkay tek kalacak orada. Navi'ni göreceğiz gibi oluyor. Biraz Navi'nin kaydı olay.
Navi'ni.
Alırsa Adar'da kim yapmış olacak Navi?
Evet.
Navi çok hakim abi konuya ama. Hep avantajlı pozisyonda duruyor.
Kesinlikle.
Oynamadı oynamadı. Tamam dedi, hadi artık biraz oynayalım beyler dediler.
Lats'ı bitirdiler.
Eastern Stars da bu arada bayağı iyi oynadı. Onu da es geçmeyelim.
8 kilo oynadılar ya.
Navi yer ama istiyorum ya.
Bu arada Eastern Stars da.
Şimdi Kapağlı Navi'den bir nak aldı.
Baba bu arada istemiyoruz bunu.
Navi'den bir nak daha aldı. Navi'den iki nak aldı şu an. Navi'den iki tane nak var.
Oo.
İki oyuncu kaldı hayatta. Navi'ye bir kafa görebiliriz. Navi'ye bir kafa görebiliriz.
Abi bu arada inşallah Navi kazanır. Eastern'de 10. sırada. Tehlike o da.
Şu an Navi'ye kafa geldi. Eastern bir killini çekti.
Abi Solkay'ın çok işine geliyor bunlar.
Üzerlerine doğru koşuyorlar.
Güzel bir nade her şeyi değiştirebilir.
Çok
Fakat rushlamasınlar diye
Bir tane.
çok stack durumdalar.
bir nade geldi Atis'e doğru.
İyi bomba. Çok stack durumdalar. İyi bomba.
Oy, aldı nakı.
Oy!
Navi'den iki oyuncu ayakta.
Bir bomba daha geldi oraya.
Kitsu'nu kaldırmayı tercih etti.
Bir bomba daha, bir
Birlikte
Oy!
nak daha geldi.
Oğlum!
Navi patlıyor.
Navi'den bir oyuncu kaldı. Eastern Stars üzerlerine basıyor.
Arabayla ağacın arasına girdi.
Bu da işimize yarıyor. Futbolistler Solkay hala ayakta. Solkay'ı saldılar. Solkay oradan killleri çalabilir. Kaldır kafanı Solkay.
Solkay'ı aldılar.
Anını avradını.
Ah be.
Ya baba git öbür tarafta olay var. Ona baksana, niye Solkay'a dönüyorsun
Sorma ya.
Bırakmadı abi Solkay'ın peşini.
ya?
O ağaçta yakaladı ya bize.
Eastern Stars win'i göreceğiz şu an. Eastern Stars win'i göreceğiz.
İstemiyoruz da bunu çünkü 10.
Navi'den son bir oyuncu kaldı. O da gazdaydı ve onu da vurmayı başararak 27 puanla toplamda win aldılar.
sıradaydı.
12 kill artı 15 puan.
Oy.
10. sıradaki Eastern Stars bizim için kötü. Türk takımlarına yakaladı ya da yukarı çıktılar.
Üzerine çıkmış olabilir. Yakındı. Yok, yukarı çıktılar.
Çıktılar mı?
Çıktılar. Şimdi gösterir.
1218'de iyi puan çekti. Baba bir şey diyeceğim. Senin iddiaya doğru gidiyor gibi duruyor. Sen kaybedeceksin gibi duruyor.
İddiaya boş ver ya. Umarım çıkarlar.
Ya tabii ki yani o anlamda. Türk takımları şu anda kritik aşamaya geldiler.
Evet, son maça bakıyor gibi bir şey şu an.
Dördüncü maç bu. Bugün iki maçımız daha var.
İki maç kaldı. Çok kritik.
Şimdi birini izleyeceğiz.
Hı. Ve izleyeceğimiz maçlardan biri bildiğim kadarıyla Sanhok değil mi?
Ondan sonra
Miramar Sanhok.
Miramar ve Sanhok kaldı arkadaşlar.
Sanhok beni her zaman şey yapar ya.
Sonra
Fenerbahçe çünkü çok agresif
Çok tedirgin ya.
Evet abi, Eastern 1907'nin üstüne çıktı.
çıkmış.
8. sıradalar.
Eastern 8'de Fenerbahçe kaçta?
Fenerbahçe 9'da.
10'a düşmedik mi?
Fenerbahçe'de yok.
İyi bari.
Kaç Fenerbahçe?
9'muş.
Oh. Wow.
1218
Bir şey diyeceğim.
Wow nasıl ya?
1218'de kaç puan farkı var?
10. sırada kanka. 1218 ile 2 puan, Eastern'le de 2 puan. İkisinin tam ortasında Fenerbahçe.
İkisiyle de 2 puan farkı varmış Fenerbahçe'nin.
Ay, şu an itibariyle kalp dayanmaz bu maçlara bu arada.
Evet. Eyvallah canım. Dur ben vereyim hatta sana. Buyurunuz.
aa, örümcek zambağı çıktı çöplerden.
Size telefon var.
Diren Bey.
Ben de Ankara'dan bağlanıyor bu arada.
Abim ben sana istiyorsan sıralamayı bir atayım Cantu abi.
<laughs>
Olur bakalım kankam hemen.
Discord'da.